Merhaba arkadaşlar, bir videoda hoş geldiniz. Evet, bu yine bu hesabı kasacağız ve Troll Map'te kasacağız ama karakter ne olmalı? İlla ki alan vuran bir şey olacak, o kesin zaten, o belli. Aslında Jack'in canı az değil. Evet, sağlığı 500 Jack'in ama deneyelim bakalım. Hiç 4'e kalmadım Troll Map'te. Çok denedim ama kalamadım daha doğrusu. Eğer bunu kaybedersek büyük ihtimal bir daha bu map'te kasmayacağım. Oo, en azından 7'nin altındayız. 7'nin altındayız değil mi? Ondan öyle oldu. O zaman üst rütbeden yapalım. Güvenli bölge. Güneşli futbol olsun. Düşüneyim hadi. O zaman rütbe atlatalım biraz. Bu arada bayağı ilerledik. 18 kutu birikmek üzere. 17 kutu birikti şu anda. Gelecek sezonda ücretsiz kutu falan da olacak. Gelecek sezonda bir sürü ücretsiz şey gelecek mesela. Bence yine bir ücretsiz mega falan gelirse gelecek sezonda. Ben şey yapayım ya. O mega geldiği gün açayım. Hem o megayı da açmış oluruz. Kupalarındaki biriktirdiklerimi de açmış oluruz. Ama mega, sadece mega. Karakter zaten bedavaya geleceğini düşünmüyorum. Ama bu arada bu Brock'u remodel eski Brock bu. O yüzden retro diyorlar hatta. Ama yani bunun geleceğini resimde nasıl tahmin ettiler böyle bir kostümü? Mesela şapkası olduğunu nasıl tahmin ettiler? Birçok YouTuber videolarının başlarındaki resimde gösterdi yani. Acaba nasıl? Değişti yani Brock. Önceden böyle değildi. Retro. Hatta adı üstünde değişmiş. Değişikliğe uğramış. Mesela retro nasıl boyacı. Yani boyacı haliyle değiştirildi. Retro hali boyacıydı. Boyacı yani. Ben boyacı derken sanki böyle oyundan kaldırılmış gibi söylüyorum. Oyundan kaldırılmış boyacı. Boyacı demiyorum da boyacı diyorum. Çok şey değişiyor ya. Başka Brock da bence güzel kostüm yani.
Opa. Opa. Fış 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 fış. Eyvah. Yedik golü. Yemedik. Yemedik be. Biz bunları yer miyiz be? Biz bunları yer miyiz be? Biz bunları yer miyiz? Oo, tek vuruşta iki vuruş. Nasıl ya? Hem topu attı hem de kazmayı attı. Baga girdi. Buga girdi. Buga buga. Bug diyorlar ona. Bug bug. Oo, güzel goldü. Evet. Evet işte Rosa. Ben Rosa'yı şurada deneyecektim. Aha, ciddi misin? Keşke şundan dönseydim ha. Bir dakika, şimdi biz bununla süper kupa kasabiliriz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi buradan şimdi. Bum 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 bum. Ya keşke en başından keşfetseydim de bunu. Daha kolay olurdu. Güzel, tamam. Rosa'yla şimdi kasabiliriz bunu sıra. Hazırladım ve vurdum. Tamam, bu sefer biraz kötü oynadım. Büyük ihtimal 6. oldum. Bakıyorum. 7. Sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Sorun yoksa soran da yok. Oo, bir sürü, çok alan vurmayan var. Özellikle de Barley daha çok. Hep böyle Jackie ile kalıyorum, fark ettiniz mi? Bence siz de Rosa'yla deneyebilirsiniz. Tam bir troll map ya.
Ben böyle bir troll map görmedim. Yani şu an dışında. Bu sefer dışında. Ne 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 ne. Kalkanı açınca 3, 2, 1. Bum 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 bum. Ana bakın buradaki de Rosa almış. Bunu keşfetmem süper oldu ya. Zaten illaki alan vuran bir karakter olmak zorunda bana göre. Ama çok Frank seçen var ya. Bum. Tamam. En azından ilk dörde kalabilmiş. Aa, suyu kırdı. Yok abi. <laughs> Arkadaşlar suyun yanındaki duvarı kırdı El Primo. Su duvar su oldu. Su yani taşlı duvara. Ha yok, zaten normal hali böyleymiş ya. Bum bum. Yok yine 7. falan herhalde. 6. desem 7. oluyoruz. 7. desem 6. oluyoruz. Bu ne ya? Evet sanırım üçüncüyüz. Tamam. Agla. Bugün görevlerimi tamamladım. O yüzden şimdi artık rahatça oynayabiliyorum. Zaten sadece 2 tane yüzük görev geliyor. Bum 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 bum. Evet kazandık. Demek ki burum burum demek gerekiyormuş. Onu öğrendim. Bundan sonra hep burum burum diyeceğim.
Tommy burada bol. Arkadaşlar kanalım nasıl olmuş? Bundan sonra bir yani uzun süre boyunca bir süre bu adla kalacağım. 6. 5. güzel. Card please. Yumruklarıma yüzleşir misin lütfen gibi bir şey diyor. Change take care the please. Harry Potter. Harry kazan. Ha, Harry Potter'mış. Bir dakika. Akvaryumdan bir şey daha geldi. Şimdi ne geldi? Altın olması lazım. Yok. Ne? Slash kızsın. İşte bir şey yazacağım. Yani yazmayacağım. Bakalım. Ya yazık B ile H yan yana ya. Harry Potter yazarken karıştırmış yani. Harry Potter. Türkiye Muhammed Thomas Zeluç Kupik Sebi Marco Ananas 11 Noob Maysa Pro Edition. Noob Pro. Bakın bunu bu olan. Bu da pro olan. Yani kendilerine öyle diyorlar ama bence tam tersi olmalı. Çünkü bunu kendine noob diyen de Sprout var. Direktinde hiç değerli karakter yok. Edgar dışında da bedava zaten. Aslında ben Edgar'ı saymıyorum karakter ya. Ya ücretsiz olunca ne anlamı var ki? Karakter sayılmıyor bence. Ücretsiz karakter mi olurmuş?
Hiçbir şey yapmadım ben. Hadi toplayalım, baba gelecek ama. Tamam, baba böyle seviyor.
Arkadaşlar bundan sonra Ahmet'le çektiğim videolarda kameramı açacağım. Ama sadece Ahmet'le çektiklerimde. Başkalarını da açmam.
İstemiyor, tut derim.
Hırağına geçemiyor ama bugün QV'de Hıra da bayağı kupa kasmış. Ana gereken kupa sıfır.
Döverim ben şimdi babayı da.
Ya yok artık şunu bir atın da ben geleyim ya.
Evet, döverim ben onu. Orada döveceğim ben onu.
Bence her biri geldiğinde sonuncu yazsalar bayağı ilerler bu kulüp ama. Byron 28 rütbe mi? Uy. Byron 28 rütbe yapmak çok zor. Nasıl yapmışsa? Ben bugün baktığımda görünüşü Amber değil de acaba yeni mi çıkmış? Yani yeni mi Amber çıkmış? Ama pek sanmam.
Hıyra. Hıyra. Şuna bakacağım. Kodeme geç. Kodeme geç. Oy, 3.455.064. O nasıl bir sayıdır? EQ bakayım, deneyim seviyesi çok fazla ya. 1.483.703. Az. Benim ondan daha çok kupalar kulüplerimde oldu. Çıkacağım kulüpten ya. Arkadaşlar kulüp araştırıyorum. Madem öyle gelirsiniz abi. Gelirsiniz siz. Ben diğer hesaplarımı da sokarım da büyük ihtimal çıkarlar.
Halıyı altından çıktı. Halıyı şöyle yap. Halının üzerine bas.
Ölümsün değil. Aramayacağım ya, oluşturacağım.
Evet, baba. Şimdi seni çıkartıverim. Pis köpek.
Aramasız Turkey. Yok, Rosetta bu kalsın güzel. Açıklama yok. Açıklama. Bir dakika. Şimdi hepsi tamamlanacak. Çok uğraşıyorum ama her türlü ortası büyük oluyor. Bir dakika.
Başka var mı böyle grup diye bakıyorum. Kaç tane çıkmış? Gerçi bunların hiçbir olumsuz Türkiye değil ki. 64 tane. Olumsuz Türkiye arkadaşlar zaten en üstte çıkıyor. Bir tek benim var böyle bir kulübüm. Tamam, gelirsiniz. Tamamen böyle işte adı. Gelirsiniz, ben sizi beklerim. Katılımı 0 kupa yaptım. Ama yine de davetle mi desem onu düşünüyorum. Neyse demeyeyim ya, gerek yok. İkinci mi? Üçüncü olduk galiba. İkinci veya üçüncü. Üçüncü, evet. Ama yani bu da imkansız diyorum, başka bir şey demiyorum. Search ne demek ya? Ciddiyim, bu da imkansız diyorum, başka bir şey demiyorum ama ya. 8 karakter kaldı, hesap maxlanıyor ya. Yok böyle bir şey ama yani artık kıskanıyor. Çocuk maxladı hesabı ya. Nasıl bir hesap, nasıl şanslı bir hesap. Arkadaşlar öneririm, adınızı tam bir şekilde yapın. Tamamen öneririm yani. Tamamen destekçisiyim. Yok böyle bir şans ya. Search ne demek ama ya. Arkadaşlar bir de bu hesabın sahibi para falan da yatırmıyor cidden. 65'in megasından çıktı galiba. Ya Tomar ismi bu kadar şanslı. Ciddiyim, Kolar ismi bu kadar şanslı değil ya. Kolar da Tomar da bu kadar şanslı değil. Yok böyle bir şey. Yani şurada bir Edgar. Şimdi Edgar kardeş. Bak benim hesabım. Geliyor abi. Geliyor. Piş, piş. Zaten yenecektik.
Evet, 65. Meganın şeyinden çıkmış. Megasından yani. Büyük elmas mega güç puanı rozet paketi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi. Bu arada nasıl rütbe burası? Bir dakika. Ya Altın Yağmur etkinliği 56 var ya, of. Bu maxlanıyor. Ben oyun çekme diyorum. Niye ben attıysam. 17 kutum mu? Ben biriktirdim. <laughs> Sıradaki 10 taş 10 taşa rağmen şuraya atlayacağım. Aslında 10 taşı Mega'ya atlamak için kullansam daha faydalı olur. Neden diyeceksiniz? Çünkü Mega'ya atlayınca genelde bir şey çıkıyor ama hemen açıyorum ben. Ondan dolayı olabilir. Vurdum. Vurdum. Aha, bu ne? Oy, Dynamike'ın aksesuarı. <laughs> Dynamike onunla fena coşar. Eğer o cidden Dynamike'ın aksesuarıysa. Vay be. Benim yerim burası. Burum bum bum. Aslında koltuğun yeni gelen aksesuar da güzel olur. Ne. Herkesin içinden geçer ama koltuğun yeni gelen aksesuarı. Bum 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 bum. Evet, birinciyiz. Oh yeah.
Bence New Party, yılbaşı partisi Frank'in yanında bu şey rozetini, bu ağaç rozetini bu yılbaşı partisi Frank kostümünün yanında vermeleri gerekiyordu. Bence. Bence. Bir saniye. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Bakın buna basıyorum. Ne oluyor? Peki şu? Hayır hayır hayır, yapma yapma. O şu yılbaşı teklifi neden öyle anlayamadım. Ben yapsam mı? Ama oluyor. <laughs> Saçma. Bakın Edgar vermişim. Bence vermemiş. Evet vermiş. Ama cidden bak girdi. Bu nasıl bir bak? Arkadaşlar bence size deneyin. Şunu verir mi? Yok bu sefer vermiyor. Aslında elmaslarımı biraz biriktirip şunları almaya da biriktirebilirim yani. En azından bir tane de o rozetim olur. Ya süper ya. Hı? Neyse devam edelim. Ama cidden çok komik bir şey. <laughs> Sanki bakiyede para yok da bana bedava. Zaten cihazda da birkaç gündür sıkıntı var. Her şeyi alıyor. Gördüğü her şeyi. Yani almaya çalışıyor ama almıyor. Nedense. Almaya çalışıyor, bari alsın. Jackie cidden mantıklı ama olmuyor aslında. Ne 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 ne. Jackie aslında mantıklı ama olmuyor aslında. O nasıl bir kelimeydi, o nasıl bir kelimeydi, o nasıl bir kelimeydi. O ye, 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 ye. Frank'in aksesuarın sesi öyle. Frank'in aksesuarın sesi var mı? Var.
Çok güzel kupa kasma taktiği. Bu arada bir şey yapacağım. Oba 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 oba. Oy. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey yapacağım. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Bakın Aşk Meleği Piper'la Pembe Piper birbirlerine çok benziyor. Yani zaten benziyorlar, onu size biliyorsunuz da. Bakın mesela Aşk Meleği Piper'ın şey kırmızı, Pembe Piper'ın mavi kaşkolu. Sonra Pembe Aşk Meleği Piper'ın şey kırmızı bir şeyler var şey eteğinde. Sonra şey kalpli saçını zaten biliyoruz. Tokası kalpli, bunda ne? Bunda da farklı bir şey. Neyse. O Piper çıktı, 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 Piper çıktı. Pembe Piper çıktı. Ha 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 ha. Ha ha ha. Aa çok El Primo vardı maçta, bakacağım. Kaç El Primo varmış. Savaş günlüğü. Bir El Primo. <laughs> 2 Frank, 2 Rosa, 2 El Primo, 1 Jackie, 1 Jesse, 1 Lou, 1 de Edgar. Edgar, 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 Edgar. Bum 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 bum. Tamam, dördüncü gibi bir şey oldum. Üçüncü olabilir ama galiba dördüncü, evet. İşte bu ilk 15 rütbe karakterim olacak. O da full bu şey sayesinde, bu etkinlik. Gizemli Batur. Gizem Batur, YouTube budur. Eymen Batur. <laughs> Evet evet, koş koş, hadi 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 be, hadi be. Bum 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 bum. O ikinci oldum galiba. İkinci olması lazım. Nasıl dört ya? Ama Brawl Pass kaldı burada. Ama maça girdik, ben hala Brawl Pass'e bakıyorum. Bana çok oluyor. Bum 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 bum. Ah be. Son anda. İlk 15 rütbe karakterimiz karşınızda. Rosa. Jackie ile bir kez daha deneyeceğim. Hadi bir şansın daha var Jackie, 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 Jackie. Jackie, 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 Jackie. Şu tam ortadan bum bum bum. Yok, olmuyor bu. Olmuyor bu, olmuyor bu. Olmuyor diyor diyor. Yükseltebiliriz ama neyse.